Burun ucum kalkık olsun ama burun deliklerim görünmesin istiyorum. Bu mümkün müdür?
Bu soru şey gibi oldu. Muz yiyeyim çilek tadı gelsin gibi oldu. Tabii ki mümkündür. Elbette. Hastaların en çok yanılgıya düştüğü şey bu. Burun ucum kaldırılırsa burun deliklerim karşıdan bakınca gözükür. Hayır, gözükmez. Neden? Çünkü burun ucunun, aslında burun ucunun kaldırılması demeyelim ona biz de, burun ucunun şekillendirilmesinde burnun ucundaki iki kısım var. Birisi lobül, bu etli olan kısım, burun ucunda bu top gibi gördüğümüz kısım. Biri de bu deliklerin olduğu kısım, o da onun adı da kolumella. Şimdi siz burun ucunu kaldırmak deyince herkesin yaptığı hareket standart. Parmağıyla böyle bir şey yapıyor. Böyle bir şey yok. Bunu yapmıyoruz. Biz sadece buradaki şu kolumella ile şu düz çıtayla bunun ucundaki lobül arasındaki açıyı değiştiriyoruz. Orada bir kırılma var ikisi arasında. Normalde yok. Belki de o hastada yok yani. Onu değiştirerek bu ucunun kaldırılmasını istiyoruz. Dolayısıyla ucunu kaldırdığınız zaman, bunu şu anda elimle yapamıyorum tabii ki. O zaman deliklerin karşıdan görülmesi diye bir problemle karşılaşmıyorsunuz. Yani burun ucu kaldırılması demek sizin dudağınızla bu kolumella, yani burunun şu direği arasındaki açıyı değiştirmek demek değil. Evet, bir miktar onu da değiştirmek ama asıl şey o değil. Lobülün pozisyonunu, etli kısmın pozisyonunu değiştirdiğiniz zaman dolayısıyla burun ucunuz kalkmış oluyor. Beraberinde burun delikleriniz yine aşağıya bakar şekilde oluyor. Yani bu talep muz yiyeyim çilek tadında olsun şeklinde bir talep değil. Evet, pek tabii ki de burun ucunuz kaldırılır ve karşıdan da baktığınız zaman delikleriniz gözükmez. Bunun da birçok örneği bizim de sosyal medya hesaplarımızda zaten var. O yüzden burun ucunu kaldırmak büyük bir problem değil deliklerin görünmesi açısından.